Gidelim haydi haydi, gidelim haydi. Vursana lan. Da kara yemişe.
Kehribar var. Kaçmaya çalışıyor. Bas Ice'ları bir kitlensin olduğu yerde. Bir kalsın. Tohum attı direkt lan. Ben olsam ben de tohum atarım.
Aa bak Kerberos oldu.
Çak 80'i bekleme. Çak 80'i bekleme. Çak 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 çak. Çok güzelsin. Erdinozor. Erdinozor mudur nedir? Direkt bak eli kırıldı. Vur şuna. Vur. Çok güzelsin. Allah 80'i direkt hiç bekleme. Of.
Oo.
Uhu. Ama katliam Türk. X-Redet kaldı. Kitlendi. Bizde kalsın. Haydi. Ölmedi lan. Vallahi helal olsun. Arkada Priest'i kaldı. O öldü. Bak Perfect Misso mudur nedir bak. Hadi bize çok güzelsin. Geç abi magesine devam. Magesine devam. Vur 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 vur. Çok güzel. Bak Muhammed Ali kaldı. Hadi kitten oğlum. Hadi Muhammed. Donat.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Severek izliyorum valla. Yörükoğlu kaldı tek başına. Bir de Priest'i var tabii. Priest'in işi iş değil.
Gezmek gibi.
Yörük nerede lan?
Slot'a kim vurdu?
Yörüğe bak lan sen.
Sana eksi atarız şimdi, uzak durun.
Yörükoğlu. Gelecekler. İlk gelirse kuruyan düşecek. Bak varıyor, kaşınacak. Hadi.
Oo. Oğlum dünkü gibi olacak bak.
Gelsin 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 gelsin. Kuruyan tamam mı? 3, 2, 1 dağıl abi sağa sola kuruyan. Kuruyan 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 kuruyan. Önce kuruyan kanka. O kuruyan düşer. Hayatta dayanamaz. Bak gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Haydi vur bir tane daha. Çok güzel. Şimdi bak Word Faz var. Bak Asas gördün mü? Word Faz. Biz de Gazi'yi vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Vur abi Word Faz'a. Tamam geç. Yörükoğlu'na dön. Yörükoğlu'nun arkasında Priest var. Bak Priest. Priest düştü. Priest düştü. Priest düştü. Haydi vur bir tane daha. Haydi eli kırıldı bak. Haydi. Haydi lan. La vur. La vur şuna. La vur. La arkadaş ne ölmedi be. Çık geri şimdi. Çık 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 sıçtık. Ben öleceğim gibi. Öldüm mü lan? Öldüm.
Ben de öleceğim gibi.
Öldürtmem seni, öldürtmem seni.
Kür almazsan çok rahat öleceğim de. Aldım kürümü. Abi kaçarak olmaz bu iş. Dön üstlerine şimdi. Yörükoğlu'na.
3 kişi kaldınız.
Sıkıntı yok. Dön Yörükoğlu'na. Dön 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 dön.
Ben
Geldi bak soldan.
Varıyor da gibi.
İlk Priest'i keselim.
Koreyan en solda.
Kuruyan abi. Önce kuruyan. Salla Priest'i. Önce kuruyan. Önce kuruyan.
Faruk abi aldım kürünü.
Önce kuruyan. Düşsün o kuruyan bak. Kuruyan düştü. Kuruyan düştü. Kuruyan düştü. Çok güzelsin. Şimdi geç bak. Word Faz var. Word Faz var. O da düştü herhalde. Geç şimdi Priest'ine. Geç şimdi Priest'e. Çok güzel. Şimdi geç Yörükoğlu'na. HP'si de yarım onun. Tohum atamaz. Patates oldu. Bunlar oldu. Yalan oldu. Uykular. Haram oldu. Asas da öldü lan.
Gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Gel abi gel gel, şimdi bizde sıra. Bas üstüne bak, bir tane okçu var burada, Juksas, gördün mü? Bak aldım direkt manasını, kilitledim onu ben.
Gördüm.
Gir şuna. Ben kestim abi, haydi. Çok güzelsin. Şimdi bas abi, bak Battle Press geliyor. Aqua mıdır nedir?
Gördüm.
Bak Malis yedi. Malis yedi, Malis yedi. Çok güzel demeç yiyecek abi o. Ulan haydi. Aldım bir daha manasını. Heal de atamayacak bu saatten sonra. Gitti abi, patates oldu o ya. Haydi sende kalsın. Bende kaldı abi. Senin yapacağın iş değilmiş o. Yürü.
Bekle bitiyor.
Abi ben attım Wolf'ümü. Gel. Şu Assassin Şerif.
Bir dakika ben
Bu adam ton da yapmaz. O bana dönecek hatta. Hah döndü. Çok güzel.
kaçıyor ama.
Abi. Kaçmaz kaçmaz. O eskırmasını düştüm, aldım manasını. Gir abi artık sende o. O artık sende. Hiç demeç yemedi adamlar. Şimdi sende. Çok güzelsin. Geç Warrior'a. Hiç bak Warrior'ın manasını tuttum.
Lan
Aldım.
bu şey Scream tuttu la.
Aldım Minor'unu. Aldım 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 aldım. Aristola kesecek onu zaten büyük ihtimal. Oo, Aristola.
Kaçmıyor. Sizde kalacak.
Bizde kalsın abi. Bizde o HP'yi doldurur ama işte. Elindeki silahı almaya yöneldim. Aldım. Aldım aynen aldım. Vur abi sende o. Sen de sen.
Spike oldu an.
<laughs> Oğlum yumruktan öldürdüm lan onu. <laughs> Bu gene geldi. Aa, bana direkt Malis attı bak. Abi gir şuna. Gir bas kritiği. Aha lüp attı. 7.80'i. Eli kırıldı. <laughs> Şimdi büyük ihtimal gördü. Gördü. Aa bu videodaki metanol değil mi ya?
Kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan.
Bak şimdi döndü. Abi gir. Sen de o. Gir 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 gir.
Ne oldu şimdi?
<laughs> Mesela şu Priest. Burada farm yapmaması lazım.
Yani.
Yani mesela 80-290 vurdu. Bak döndü bir de bak bak yiğidi görüyor musun abi? Ölünce kalkan taktı lan. Kötü ha.
Eşek. Gel gel gel.
Ha abi Priest malis attı. Priest malis attı. Priest malis attı. Çak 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 çak. Haydi abi. Haydi haydi haydi. Rivalim benim o. Aha aldım rivalimi.
Ötekine dön şimdi. Oo bayağı geldi.
Şu üstümüze gelen okçu var ya.
Çocuk al.
Juksas, Juksas. Abi Juksas düşsün.
Tamam.
Haydi. Juksas düşsün. Düşür abi onu artık. Al artık, al artık, al artık, al artık. Al artık be abi. Düşmedi mi? Düşmedi.
Öldü.
Abi bizim yanımıza gel. Bir tane Ragnar Lothbrok var bak yanında. Aldık manasını biz onun. Vur şu Ragnar'a. Sende kalsın, çok güzelsin. Şimdi dön abi Leon Priest. Priest, Priest. O Leon düşecek. Sal onu Jack Juksas'a.
Geliyorum.
Juksas'a geç. Juksas'a geç.
Geliyorum.
Vur abi Juksas'a. Devam et. Juksas'ı hiç bırakma. Juksas'ı bırakma.
Şimdi geç presine. Juksas kaçtı. Kendi canına düştü. Abi eskırması düştü. Elindeki itemi de aldım. Şimdi asıl. Asıl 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 asıl. Haydi. Çok güzelsin. Şimdi dön Juksas'a. Arkadan bir parti daha geliyor. Benim üstüme gel. Benim üstüme gel. Benim yanımdan ayrılma. Benim yanımdan ayrılma. Debuff yedim ben. Arkadan birkaç tane daha pres geliyor.
Bu çok karışık burası. Neredesin lan?
Çarşı karıştı abi. Pazar karıştı. Çarşı karıştı. Tohum at. Bak şimdi.
Kör bende.
Bekleyin orada bak. Getiriyorum. Yediler kozu kanka. Geliyor geliyor geliyor.
Hangisini oynayacağız?
İkisi birden geliyor da şeyi düşüreceğiniz, tamam mı? Bak. Okçu düşecek, katliam. Katliam düşecek kanka. Dön vur. Vur kanka, vur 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 vur. Çok güzelsin. Vur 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 vur. Vurun lan şu katliam.
Ben nasıl öldüm ya? Oğlum Mustafa'nın
Oğlum sen nasıl başarıyorsun ölmeyi, ben anlamıyorum ki ya. Ulan güya pusu yaptık ya. Yaptığınız pusuya